Doğar futbolcu. Yani futbolcunun tam hani affedersiniz inekten süt sağarsın. En ideal, onların da yaşı vardır muhakkak biliyorum.
Verimli olduğu dönem.
Tabii. 20 ile 28 arası, 29 arası. Ondan sonra geri dönmeye başlar. Şimdi 20 yaşında, 22 yaşında bir futbolcunun lifi atması, o sakatlığının geçmesi, kendine her şey normal olduğu zaman diyelim ki 15 gün sürerse 30 yaşındaki bir adamın 20 gün sürer. 25 gün sürer. Yani yaşlanıyoruz. Yani 20 yaşındaki bir insanla 35 yaşındaki bir insan aynı değil. Bu makine de değil. Onun için onun verim, o çok kısa.
Bir 10 yıllık döneme işaret ettiniz.
O kısa sürede futbolcu Türkiye'de fark edemiyor. Çıkıyor. Çok renkli bir hayat. Bayanlar, gece hayatı. Onu kullanamıyor. Futbolcunun çok tehlikeli bir olayı vardır. Onu futbolcu bilmez. Maçtan evvelki gece hiç önemli değildir. Maçtan evvelki gece seks de yapsanız, bir bardak içki de içseniz ki içebilirsiniz. Mantıklı bir şekilde olduğu zaman bir duble viski, rakı. Hiçbir şey yapmaz. Saat 12'de 1'de de yatsa yatış süresi. Ama maçtan sonra yapılacak her şey aleyhinize 7-8 misli gelir. Çok ağır geçmiş bir maç. Maç antrenman gibi değildir. Zorluyorsunuz. Yani bir şeyi 7 yapıyorsanız 8-9 yapmanız lazım. Vücudu zorluyorsunuz. O akşam yapacağınız seks, uyku, içki her şey aleyhinize ileride kullanılacak şekilde gelir.
Futbolcular bunu bilmezler mi Türkiye'de?
Bilirler. Bilirler. Ama her dönem futbolcusu artık biraz daha bilinçlenmeye başladı. Çünkü para çok tatlı. Bizim zamanımızda futbolcu para az vardı ve parayı kullanmayı bilmiyordu. Ben şimdi futbolculara bakıyorum, borsayı kovalıyorlar. Ne bileyim, bankayı kovalıyorlar, dövizi kovalıyorlar. Geneli.
Peki Erman Bey, 20-30 yaş aralığı gençler bunlar. Yani futbolcular, işte bütün Türkiye'nin gözünü üzerine çevirdiği insanlar bunlar nihayet.
Evet.
Bunların ruh hallerine girebiliyor musunuz? Yani bir anda işte milyon dolarlara, bir anda şöhrete, bir anda bütün flaşlara, kameralara muhatap oluyor bu insanlar. Ne oluyor bunların iç dünyalarında? Neler yaşıyorlar? Pusulayı mı şaşırıyorlar, yanlış mı yapıyorlar? Para hırsıyla mı dolular, başka şeylerin peşindeler?
Şimdi bunlar genç insanlar. Yani bazı şeyleri bunların çok da fazla üzerlerine gitmemek lazım. Gidersen isyankar da oluyorlar. Herkesin tipi değişik. Teknik adamlara büyük iş düşüyor. Teknik adamlar bunları yalnız antrenmandan verimli hale getiremezler. Daha doğrusu kulüplere büyük iş düşüyor. Psikiyatristler lazım, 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 lazım. Bir futbolcu girecek artık. Sabah 8'de girdiği kamp yerinden veya eğitim yerinden veya kulübün yerinden akşam 8'de 9'da çıkacak. Ama bazı takımlar futbolcu geliyor, antrenmanını yapıyor saat 3'te, maçlar 3'te ise kışın, 3'te antrenmanını yapıyor, duşunu yapıyor, kışın o soğukta daha tam başını kurulamadan filan çıkıyor, gidiyor kahveye, bir sandviç, bir çay, okeyin başına oturuyor. Bir şey alamaz. Ama bunu geneline yerleştirmen lazım. Bunu yapman için Eğitimli yönetici lazım. Bunu yapmanız için eğitimli teknik adam lazım.
Zincirleme etkiler bunlar.
Ondan sonra da futbolcu yetişecek. Yani bir yeri bir taraf hazırlamadan diğer taraftan bir şey bekleyemez.
Evet. Biz futbola daldık doğal olarak ama camın arkasında da konuklarımız bekliyor. Son olarak sizin yüksek öğreniminize gelmiştik kronolojik olarak. İktisat okudunuz.
Evet.
Niye iktisadı seçtiniz?
Tıp istiyordum. Abim tıpçı, kadın doğumcuydu. Tıp istiyordum. Cerrah olmaktı niyetim. Kazanamadım tıbbı. Siyasalı kazandım, hukuku kazandım. Bir düşündüm. İyi bir talebeydim lisede. Ankara Türk Lisesi'ni Haziran'da bitirdim. Fen bölümünü ki Ankara Türk Lisesi'ni o zamanlar Haziran'da fen bölümü bitirmek çok zor bir olaydır. Baktım, dedim ki ben futbol oynayayım. Aniden karar verdim. Devam mecburiyeti yoktu okulun. Ona gitmeye karar verdim. Hatta siyasala yazıldım. Yani şey yaptım, dilekçemi verdim. Ama sonra vazgeçtim. Orayı bitirdim. Doğru da yapmışım.
O günlere ilişkin bir
İyi seçim yapmışım. Çünkü o zaman üniversite imtihanlarında, giriş imtihanlarında bir numaralı istek neydi biliyor musun? Bizim zamanımızda tabii bilmezsin. Ziraat Fakültesiydi. Tepede Ziraat Fakültesiydi.
en gözde meslek.
Türkiye tarım ülkesi ya. Şimdi beyin üstü gitti. Şimdi ziraatın şeyi okunmuyor. Türkiye çünkü karar veremedi. Ben ziraat mi yapayım? Sanayiye mi gireyim? Ne yapayım? Biz aslımızı inkar ettik ülke olarak. Ziraatı bir tarafa koyduk ama bizim aslımız ziraatti. Onun için de ziraatın şimdi esamesi okunmuyor.
Onun acılarını da çekiyoruz. Çekmeye başladık.
Çekiyoruz tabii. Çünkü biz şimdi <clears throat> ayakkabı diyoruz ki ayakkabı yapıyoruz. Bağcığı İtalya'dan geliyor. Derisi İtalya'dan geliyor. Bilmem neresi bilmem nereden geliyor. Biz burada montaj yapıyoruz. Ne? Ayakkabı imal ediyoruz. Nasıl imal ediyoruz? Dışarıya bağımlıyız. Ya sen tarımını önce bir hallet. Kendi işini iyi yap. Hep diyorum ya, kendi işini yap. Sonra diğerlerini yapmaya kalk.
Evet. Atilla Selçuk'u davet edelim.
20-25 yılda tenis falan evet, tenis oynuyoruz şimdi.
Bunlar aile boyu voleybolcu.
Hep sporun içindeyiz yani.
Peki Erman Toroğlu'na baktığımız zaman değişik bir hakem, değişik bir yorumcu.
Evet.
Öyle sanıyorum ki değişik de bir oyuncu idi o zamanlar.
Evet, futbol öyle.
Kendine has tavırları, yorumları, davranışları olan bir isim.
Evet.
Öğrenciyken de bunun izlerini görüyor muydunuz? Bunun tezahürlerini görüyor muydunuz?
Tabii yani Erman zaten yani talebelik yıllarında da futbolcuydu. Yani ben Erman'ı işte fakülteden de tanırım. Daha önceki liseli yıllardan tanırım. Fakat bir fazla samimiyetimiz falan yoktu. Yani Erman daima böyle işte hırslı, koşturan, hırslı, işte başarılı ve ne yapmak istediğini bilen filan bir arkadaşımızdı o zamanlardan. Dolayısıyla yani bu vasıflarda olan bir insanın da yani fakülte yıllarda başarılı olması filan gayet normal tabii ki yani. Ki iş hayatında filan da daha sonraki yıllarda yani kendi çapında muhakkak ki daha sonraki yıllarda da yani spor hayatında filan yani bayağı ciddi boyutlarda başarılı olmuştur yani Erman Toroğlu. Bizim açımızdan da iftarda vesilemizdir yani <laughs> ayrıca tabii ki.
Erman Bey sonra iş hayatı mı başlıyor?
İş.
Ne işler yaptınız?
82. Bir arkadaşım vardı, kabzımaldı. O beni kabzımal yaptı. Demek ki arkadaşım sanayici olsaydı ben şimdi sanayici olacaktım.
Arkadaşınızın yönlendirmesiyle.
Evet, gel dedi. Bu işe girelim. Onun abisinin bir dükkanı vardı, girdik. Kabzımallık öyle bir meslek ki dışı başkasını yakıyor, içi bizi yaktı. Ben şöyle bir baktım geçen gün, devrettik dükkanı ortağımdan. 19 sene yapmışım. 18 sene futbol oynamışım, 19 sene kabzımallık yapmışım. Hani derler işte kabzımal gibi adam derler mesela.
Niye öyle derler? Ne demektir o?
Derler böyle kabzımal imajı işte göğsü bağrı açık, böyle kolye, yumurta topuk, elde tesbih tip. İşte bayanlar öyle derler. Ulan bu adamın kabzımal gibi sevgilisi var filan derler. Yani espridir. İşte bu adam kabzımal. Ama insanlar kabzımalın manasını bilmiyor. Zaten burada kabzımallar suçlu aslında. Kabzımalın manasını anlatamamışlar halka. Yani kabzımal ne demek? Şimdi çevirin şurada 10 tane kabzımalı. Ne yapıyorsun? Kabzımalım der. Söyle bunun manasını desem bilmez. Sözlük manasını bilmez.
Ne yapar kabzımal?
Dayanışmaları yoktur. <laughs>
Yani sözlük manası mal kabzeden, mal alan anlamına mı geliyor?
Ahsu kabz mesela avukata bir şey verirsiniz mesela, bunu boşananlar iyi bilirler. Her türlü yetkiyi avukata verirsin. Ahsu kabza yetki.
Evet.
Kabz mal. Mal üzerindeki yetkili kişi. Yani sen bana malını gönderirsin. Ben senin malını senin namına satarım. Komisyonumu alırım. Sana paranı gönderirim. Sen bana yetki verirsin. Bu özel haller kanunuylandır. Ama bunu çok kabzımal da bilmez. Bu işi yaparlar da bilmezler. Önemli de bir meslek ama Türkiye'de bu mesleğin artık sonu geldi. Çünkü Türkiye'de, tabii bazı şeyleri burada konuşunca konuşmak lazım. Türkiye'de satılan sebze meyvenin %80'i kaçak. Bu pazarlar var ya pazarlar.
Evet.
Hani işte Ankara'da Yenişehir var, bilmem ne pazar var. Pazarlar 3-4 kişinin elindedir. Sabah kamyonlar girer saat 4'te Kızılderililer gibi. Dağıtırlar malları tık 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 tık. Mesela patlıcanı 100 liraya alırsan sabahında akşam patlıcan 60 liraya iner. Çünkü o patlıcan o gün satılacaktır 60 liraya 50 liraya. Çünkü ertesi gün bir patlıcan grubu daha gelecek. Onlar da dağıtılır. Bunda ne hal rusmu vardır ne belediye rusmu vardır. Devlet gözlüğü var. O zaman hali de kapatın. Vergi kaçağı inanılmazdır sebze meyvede. Ama var ya idare et abi. Bu işler idare et abiyle. Bak %80'i kaçak diyor. Pazarcıya gel halde sana dükkan vereyim de istemezler. Abi niye alsın? Adam 4 kamyon patlıcan satıyor. Misal veya 5 kamyon patlıcan satıyor. Ne vergisi var, ne algısı var. Cennet. Niye gelsin halde uğraşsın? Komisyonunu versin. Çünkü maliyeye geldiğin zaman elin böyle abi. Maliye boğazında. Sıktı mı gidersin. Bu da eski bir maliyecidir ha.
Evet.
Yani şimdi <laughs>
<laughs>
yarın da fazla konuşmuyor.
Bu kabzımallık meselesine biraz devam edelim.
<laughs>
Ama bir kabzımal misafirimiz daha var, onu da davet edelim.
Girelim bu konuya. Hiçbir mahsuru yok. Demek ki üreticiyle tüketici arasında <laughs> evet.
Benden her konuya girebilirsiniz. Her konuya gireriz çıkarız. Hiç fark etmez.
Abdullah Bulay'ı davet edelim.
Gelen malın üzerinde bir şeysi vardır. Zaten gönderen adam size o malı amanet etmiştir. O malın hakkı, hukuku size aittir. Ama onun içinden siz satacaksınız, komisyonunuzu alacaksınız. Adamın parasını geri iade edeceksiniz. Bunun dışında kabızı malın başka bir alıp satma yetkisi de yoktur.
Evet, bu işi yap.
Bu işi yapar. Evet.
Eskiden kabzımallar iyi kazanırlarmış.
Evet.
Niye biliyor musun? Sen malı gönderir misin? Para o zaman şey ya. De, sen malı gönderir misin? Satarmış kabzımal senin malını. Ben böyle basit anlatıyorum. Senin paranı 3 ay sonra gönderirmiş. 4 ay sonra işletirmiş. Şimdi öyle değil. Şimdi adam malını gönderiyor. Ertesi gün diyor ki benim parayı göndersene diyor. 2 gün sonra Tevfik abi bilir o işi.
4 ay sonra çünkü paradan eser
Ben karışmazdım çünkü o
Evet.
kalmıyor.
karışırdı o işe. Kasa işi ondaydı.
Evet, o işlere ben bakardım. Evet.
Şimdi o zaman bir
Biz senden kaç kişi ortaklık yaptık? Kaç sene?
15.
Kaç?
15.
Ben bilmem hesabı, o bilir.
11.
15 yıl hesaplı Abdullah Bey mi
15 yıl ortaklık yaptım.
Hiçbir gün Tevfik Ağa ne yaptık demedim.
ilgili?
Yalnız dedim ki Tevfik Ağa bu sene nasıl gitti? O bana der ki işte sen 10 milyar çekmişsin misal. Ben 15 milyar çekmişim. Benim 4 milyar alacağım var der. Ben hiç bir günden bir güne karıştırmadım. Yani ortaklığımızın başlangıcından bitimine kadar hiç sormadım. Bilmem yani günah boynunda ne yaptık? Beni kazıkladı mı kazıklamadı mı? <laughs>
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.